En büyük on iki tane otel zincirinin e, hayvan refahı konusundaki politikalarını sıralıyoruz. Şimdi bu otellerin sitelerine baktığımız zaman, bu raporda da sıralanan otellere baktığımızda yine benzer bir durum var. Web sitelerine giriyorsunuz. Bunları, bu kelimelerin hepsini web sitelerinden aldım otellerin. Ee, ayrıcalıklı, büyüleyici, kalite, seçkin menüler, gurme lezzetler diye vaatler veriliyor. Vaatler bu şekilde, sunulan imaj bu şekilde. Ama tabii bu sıfatları kullanmak için herhangi bir şart karşılamanıza gerek yok. Bu sıfatların kendisi bedava ve kimse de e, tek tek sorup böyle bu ürününüz nereden geliyor, bu ürün gerçekten gurme lezzet mi gibi diye sorma imkanı yok. Ama gerçekten bunu en sonunda sorduğunuzda ve aldığınız cevaplara baktığınızda gördüğünüz şey üçüncü sınıf yumurtalar. Pek çok, e, en azından bazıları en büyük otellerde artık gittikçe istisnai bir uygulama haline gelse de beş yıldızlı oteller geceliği bin liradan fazla olsa bile bir kısmı hala bu kafeslerden gelen e, akıl almaz, hani kaliteli olma iddiası taşıma gücü hiç olmayan bu yumurtaları hala servis ettiğini görüyoruz. Çünkü dediğim gibi yediğimiz üstündeki kontrolü kaybettik ve neyin nereden geldiği hakkındaki bilgilerimiz olabildiğince kısıtlandı. Ve burada büyük bir çelişki var. Hani bu kadar e, gerçekten bu sıfatlarla pazarlama yapan ve müşterilerinden bu kadar fazla e, ücret talep eden zincirlerin özellikle bu kaliteyi sunması müşterilerine makul bir şey değil. Tamamen akıl dışı bir şey ve bundan dolayı bunun e, kolaylıkla e, değişeceğini öngörüyoruz. Hani bu çelişki çok sürdürülebilir bir çelişki değil. Ve bundan ötürü de hani müşterilerin tercihleri en sonunda yansıdığı için e, bu kurumların politikalarına ve müşteriler olabildiği, bulabildikleri her kanalda bunu dile getirdikleri için, yani kahvaltıda gördükleri yumurtada üç kodunu gördüklerinde burada niye üç kodlu yumurta veriyorsunuz dedikleri için veya otellere doğrudan kendileri ulaştıkları için e, bu e, yumurtaları biz istemiyoruz diye kurumlar da doğal olarak bu tercihleri dikkate almaya başladılar. Kimse müşterinin istemediği bir ürünü ona zorla satamaz. Ve bu yüzden de insanların zaten var olan tercihleri olan ve bin yıllardır yaptığımız e, üretim şekline daha yakın üretim şekilleri gittikçe daha tekrar yükselmeye başladı. Ee, ve bunun da sebebi az önce bahsettiğim gibi insanların zaten kendiliğinden tercihlerinin bu sistemlere inanılmaz karşı olması. Bu Konda'nın iki bin yirmi bir yılının Ocak ayında yaptığı bir anket. Burada endüstriyel kafes sistemlerinin yasaklanıp yasaklanmamasına ilişkin sorduğu soruda yüzde yetmiş altısı katılımcıların, e, yasaklanması gerektiğini söylüyor. Yani bu sorabileceğimiz en sert soru artık. Yani şeyde de e, bu sistemlerin yanlış bulunup bulunmadığı sorusundaysa toplumun yüzde seksen ikisinin kafesleri yanlış bulduğunu görüyoruz. Yani toplumun da vicdanını yaralayan ve kesinlikle toplum vicdanının kabul etmediği e, bir sistem bu sistem. Ve bu da doğal olarak kurum politikalarına sirayet ediyor ve firmalar da tüketici tercihlerini dikkate alarak e, ürünler sunmak zorunda kalıyorlar. Raporun metodolojisinde bunu nasıl oluşturduğumuza gelirsek, bu rapor için TÜROB'un en güncel, en büyük otel listesindeki en büyük on iki tane oteli aldık.
Rixos yakın zamanda e, Aksos'a, Accor'a dahil olduğu için, Accor marka zincirine dahil olduğu için Accor'un taahhütü kapsamına girdi ve o yüzden e, Rixos'u Accor'un içine dahil ettik. Onun dışında TURAB'ın en büyük otel zincirinden hani seçtiğimiz otellerin en büyük oteller olduğunu kendiniz de teyit edebilirsiniz. Buradan aldığımız en büyük oteller listesindeki otellere iki bin yirmi yılından beri ulaşıyoruz. iki bin yirmi yılından beri bu otellere müşteri hizmetlerinden, rezervasyon hatlarından, e-maillerinden e, ve bulabildiğimiz her kanaldan ulaşarak yumurta politikaları hakkında bilgi almaya çalıştık ve onları değişik sistemler hakkında bilgilendirmek için toplantı ayarlamaya çalıştık. Ve bir kısmı görüşmelerimiz sonucunda e, kafes yumurtasını henüz bırakamayacağını teyit etti. Önemli bir kısmının politikaları var ve bu politikaları web sitelerinde yayınlanmış halde. Hani bunlar bize söyledikleri sözler değil. Burada kurumsal politikası olduğu söylenen firmaların hepsi kamuoyuna açık, şeffaf bir şekilde ne yapacağını e, yılını belirterek, yani biz iki bin yirmi beş yılından itibaren otelimize kafes yumurtası sokmayacağız şeklinde politikalarını kendi web sitelerine koydular. E, burada politikası olduğu söylenen firmalar. Politika bulamadığımız firmalar için ise dediğimiz gibi iletişim kanallarını kullanarak politikaların olup olmadığını sorguladık. Ve en sonunda e, hayır bizim böyle bir politikamız yok diye açıkça diyenler veya herhangi bir cevap vermeyenler ve bizim web sitesinde bulamadıklarımız için de e, böyle bir politikası yok notunu düştük en sonunda. Hani bunun sonucuna baktığımız zaman Türkiye'de en büyük on iki tane otel zincirinin sekiz tanesinin zaten e, kafes yumurtası kullanımına son vereceğini açıkladığını görüyoruz. Yani sektörün çoğunluğundaki trend şu an kafesler aleyhine ve kafeslerin herhangi bir geleceği yok gibi gözüküyor. Bunun haricinde son e, en büyük on iki tane otel arasında dört tanesi e, kafes yumurtası kullanımını sonlandıracağına için e, ilişkin bir politika yayınlamamış firmalar ve bu global olan bir trendin zaten insanların tükettikleri hakkında bilgi edindikçe kafesleri terk etme trendinin Türkiye'ye bir diğer yansıması. Hani olan şey anormal değil, her dünyada aynı şey oluyor ve her dünyada kafesler düşüşte olduğu gibi, gibi Türkiye'de de benzer bir şekilde kafesler düşüşte ve firmaların kurumsal e, sosyal sorumluluk ve sürdürülebilirlik politikasının bir asgari şartı olarak kafessiz sistem taahhütleri yerleşmiş durumda. Artık bir e, otel herhangi bir hayvan refahı konusunda adım atacaksa bunun en ilk şartı, e, ilk yerine getirmeleri gereken asgari şart bu eziyet verici kafeslerden gelen, artık olabildiğince çağ dışı kafeslerden gelen yumurtaları oteline sokmamak yapacakları ilk şeylerden biri. Ve hani burada on iki tane otelin e, dört tanesinde şube paylarına göre gördük, baktığımız zaman daha da zaten artık trendin kafessiz lehine olduğunu görüyoruz. E, bu şube sayılarını otellerin web sitelerinden aldık doğrudan ve bu sekiz tane otel daha büyük oteller aynı zamanda. Türkiye'deki otelciliğin daha büyük bir payını temsil ediyorlar. E, taahhüt vermemişler daha küçük bir payını temsil ediyor ve bu on iki otelde de zaten artık yüzde seksen beşin kafessiz yönünde adım atmış firmalar olduğunu görüyoruz bundan ötürü.